Türk hikayeciliğinin o zengin dünyasına, ta kökenlerine, yani asırlar öncesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Gelin birlikte bakalım bu gelenek zaman içinde nasıl evrilmiş, nasıl şekillenmiş de bugünkü haline gelmiş. Şöyle bir düşünelim, iyi bir hikayeyi ne yapar? Destansı bir savaş mı? Belki trajik bir aşk ya da kim bilir ufacık, sakin bir farkındalık anı mı? İşte Türk Edebiyatı'na baktığımızda bu sorunun cevabının zamanla nasıl değiştiğini görüyoruz. Farklı dönemlerde cevap bunların hepsi olmuş aslında. Kahramanlık destanlarından tutun da o derin içsel yolculuklara kadar hikayenin tanımı sürekli ama sürekli bir değişim içinde olmuş. Peki bu yolculukta rotamız ne olacak? Oldukça net. İlk durağımız antik kökler ve halk hikayeleri. Oradan divan edebiyatının o şiirsel destanlarına yani mesnevilere geçeceğiz. Sonra modern hikayenin doğuşuna tanıklık edip olay hikayesi mi, durum hikayesi mi ayrımına bakacağız ve en sonunda da milli edebiyatla birlikte ulusal bir sesin nasıl yaratıldığını göreceğiz. Evet, yolculuğumuza başlıyoruz ve ilk durağımız Türk hikayeciliğinin en ama en eski formları. Yani sözlü geleneğin o müthiş, görkemli dünyası. Ve işte karşımızda Türk Edebiyatı'nın adeta temel direklerinden biri Dede Korkut hikayeleri. Düşünün, bunlar Oğuz Türklerinin bildiğimiz en eski destansı anlatıları. Yüzyıllar boyunca dilden dile, nesilden nesile aktarılmış ve sonunda on beşinci yüzyılda yazıya dökülmüş. En ilginç yanlarından biri de ne biliyor musunuz? Hem düz yazı yani nesir hem de şiirsel bölümler yani nazım iç içe geçmiş durumda. Ve tabii ki temalar, yiğitlik, aşk, savaşlar, kısacası o dönemin ruhunu iliklerimize kadar hissettiriyor. Şimdi destanların o büyülü, fantastik dünyasından yavaş yavaş ayrılıyoruz. Zaman ilerledikçe hikayelerdeki o olağanüstü, doğaüstü olaylar azalmaya başlıyor. Anlatılar halk hikayeleriyle birlikte artık daha gerçekçi, daha ayakları yere basan bir dünyaya adım atıyor. Bu halk hikayeleri hani ilk bakışta böyle basit, sıradan gibi görünebilir, değil mi? Ama aslında işin aslı hiç de öyle değil. Şaşıracaksınız belki ama inanılmaz tutarlı ve hatta bayağı sofistike bir yapıları var. İşte o meşhur formül. Klasik bir halk hikayesi. Neredeyse dört perdelik bir oyun gibi tıkır tıkır işleyen net bir yapıya sahip. Sanki bir yemek tarifi gibi düşünebilirsiniz. Birinci adım hazırlık. Kahramanın ailesini tanırız, genelde bir dertleri vardır. İkinci adım aşık olma. Kahramanımız ya bir rüyada ya da ilk görüşte gönlünü kaptırır. Üçüncü adım engeller. Tabii ki kavuşmak o kadar kolay olmaz. Bir sürü zorluğun üstesinden gelmesi gerekir. Ve son adım sonuç. Genellikle de kahramanlarımız muradına erer, düğün dernekle hikaye biter. Peki bu yapı zamanla nereye evrildi? İşte tam bu noktada sahneye divan edebiyatının en güçlü anlatı türü çıkıyor. Adeta o dönemin şiirsel romanları diyebileceğimiz mesneviler.
Peki nedir bu mesnevi? Kısaca, divan edebiyatında upuzun hikayeler anlatmak için kullanılan bir şiir biçimi. Onu özel kılan ne biliyor musunuz? Kafiye şeması. Her beyit, yani her ikilik kendi içinde kafiyeli. A A, B B, C C şeklinde gidiyor. Bu da yazara ne sağlıyor? Sınırsız bir uzunluk. Bu sayede de aşk, savaş, tasavvuf gibi derin ve karmaşık konuları en ince ayrıntısına kadar işleyebiliyorlar. Ve bu gelenek yüzyıllar boyunca hikaye anlatıcılığını derinden etkileyen ne efsanevi eserler ortaya çıkardı. Düşünün, Türk edebiyatındaki ilk mesnevi olan Kutadgu Bilig'le başlayan bu serüven, o unutulmaz Leyla ve Mecnun'una, hatta Şeyhi'nin o müthiş hicvi Harname'ye kadar uzanıyor. Hepsi de bu geleneğin birer parçası. Ve şimdi edebiyat tarihimizde dev bir makas değişikliğine tanıklık etme zamanı. Türk toplumu ve tabii ki edebiyatı yüzünü batıya döndükçe o bildiğimiz hikaye kavramı kökünden değişmeye başlıyor. Bakın bu zaman çizelgesi o büyük dönüşümü ne kadar da güzel özetliyor, değil mi? Bir yanda yüzyıllarca süren sözlü destanlar ve şiirsel mesneviler, diğer yandaysa on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat'la birlikte hayatımıza giren modern kısa hikaye. Aradaki o devasa sıçramayı net bir şekilde görebiliyoruz. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu büyük edebi devrimi neredeyse tek bir isme ve tek bir esere bağlayabiliyoruz. Edebiyatımızda modern kısa hikayenin kurucusu olarak kabul edilen isim Sami Paşazade Sezai ve o çığır açan eseri Küçük Şeyler. Modern hikaye artık sahnedeydi. E, haliyle yazarlar da kendilerini bir yol ayrımında buldular. Önlerine bir soru vardı. Peki biz ne tür bir hikaye anlatacağız? İşte bu soru iki temel tarzın, iki farklı yolun ortaya çıkmasına neden oldu. İşte o yol ayrımı tam da bu. Olay hikayesi mi, durum hikayesi mi? Bir yanda Fransız yazar Maupassant'ın öncülük ettiği olay hikayesi var. Burada odak noktası aksiyon, merak ve olay örgüsüdür. Genelde de şaşırtıcı bir sonla biter. Diğer yanda ise Rus yazar Çehov'la özdeşleşen durum hikayesi. Burada olaydan çok hayatın bir anına, bir kesitine odaklanılır. Amaç atmosferi ve karakterin iç dünyasını, psikolojisini yansıtmaktır. Sonu da genellikle okurun hayal gücüne bırakılır. Ve geldik bu tarihsel yolculuğumuzun son ama bir o kadar da önemli durağına, hikayenin artık sadece bir sanat formu değil, aynı zamanda yeni bir ulusal kimlik inşa etmenin güçlü bir aracı haline geldiği döneme. Milli Edebiyat Hareketi'nin temelinde çok net bir fikir vardı. bin dokuz yüz on birde Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan Ziya Gökalp gibi aydınlar dediler ki, bizim kendi dilimizle, kendi konularımızı anlatan bir edebiyatımız olmalı. Yani artık Arapça, Farsça kelimelerden arınmış, sade, halkın konuştuğu yeni lisanı kullanalım. Ve odağımızı İstanbul'dan, konaklardan alıp Anadolu'ya, oradaki sıradan insanın hayatına çevirelim. Vatanseverlik, tarih, toplumsal eleştiri, işte yeni temalar bunlardı. Peki bu yeni hareketin bayrağını en önde taşıyan, fikirleri ete kemiğe büründüren kahramanı kimdi derseniz, o isim yazar Ömer Seyfettin'di.
Ömer Seyfettin'in yaptığı şey gerçekten bir devrimdi. Kendisi Milli Edebiyat Hareketi'nin kurucularından biriydi ve az önce bahsettiğimiz o Maupassant tarzı, yani olay hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki en büyük ustası oldu. Yüzden fazla hikaye yazdı ve hepsinde o savundukları sade, anlaşılır dili kullandı. Konuları da belliydi. Türk tarihi, kahramanlıklar, kendi çocukluk anıları, kısacası milli edebiyatın tam da yapmak istediği şeyi yaptı. İşte böyle görkemli destanlardan halkın içinden çıkan masallara, şiirsel mesnevilerden hayatın içindeki o küçücük anları yakalayan modern öykülere Türk hikayesi gerçekten de ne kadar uzun ve ne kadar zengin bir yolculuk yapmış. Peki bu sürekli değişen, sürekli dönüşen anlatı geleneği bize yarın hangi hikayeleri getirecek? Yarının hikayelerini kim nasıl anlatacak? İşte bu da üzerine düşünmeye değer bir soru.